Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parabol ile ilgili ÖABT sınavımızda çıkmış olan sorularımızın tarzlarını işleyeceğiz. Bakalım ÖABT sınavımızda parabol ile ilgili nasıl sorular çıkmış? İki tane sorumuz çıkmış şimdiye kadar arkadaşlar. Biri 2014 ÖABT'de, biri de 2019 ÖABT. 2014 ÖABT'deki sorumuz diyor bir parabol var ve bir doğru var. Bunlar bir noktada kesişiyorlar. Ne? 3'e 9 noktasında. Arkadaşlar basit bir şekil soruyu anlamanızı sağlar. Yani ne anlatıyor? Bak bir şekilde gösterdim. O zaman madem burası 3, burası 9. Bu nokta hem parabolü hem de doğruyu ne yapar? Sağlar. Doğruyu sağlar, problem yok. Bunu da sağlar. Yerine yazıyorum bunu. 9 eşittir 3'ün karesi artı 3m artı n. 9'lar gider. N eşittir eksi 3m olur. Peki bir de ne diyor? Bunlar birbirine teğettir diyor. Şu teğettir ifadesini duyduğunuz an soru ikinci derece denklemse kesinlikle delta eşittir 0'ı kullanacaksınız arkadaşlar. Kimin deltası 0'a eşit? Şu parabolün mü? Hayır. Bu parabolün değil. Teğet olan şu ikisi birbirine teğet. O zaman ikisinin ortak denkleminin deltası 0 olacak. Yani x kare artı mx artı n eşittir 3x. Al bu tarafa. X kare artı m eksi 3x artı n eşittir 0. İşte bunun deltası 0 olacak arkadaşlar. B kare eksi 4ac eşittir 0. M kare eksi 6m artı 9. N gördüğüm yere de eksi 3n yazabilirim. Artı 12n 12m eşittir 0 olur. O da m kare artı 6m artı 9 eşittir 0. O da m artı 3'ün karesi eşittir 0. M eşittir eksi 3 olur. M eksi 3 ise eğer n dediğim şey de onun eksi 3 katı olduğuna göre n de 9'dur. İkisinin toplamı da 6'dır arkadaşlar. İki farklı fonksiyon, iki fonksiyon birbirine teğettir dediklerinde ne bir diğer fonksiyon ne diğer fonksiyon. İkisinin de deltalarından hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Eğer iki fonksiyonun teğetliğinden bahsediyorsa ortak denklemin deltası sıfıra eşittir. Dolayısıyla ortak denklemin. Peki hocam bu denklemin deltası, şunun deltası nedir? Vallahi bunun grafiği kesip kesmediği ile alakalı bir bilgim olmadığı için bunun deltası ile alakalı herhangi bir fikrim yok.
2019 ÖABT'de arkadaşlar çıkmış olan bir sorumuz. Yani buradan ne anlıyorum ben? 75 sorunun ilk sınavında hemen bir tane parabol sorusu geldi arkadaşlar. Daha önce 50 soruluk sınavda bir defa 2014'te gelen soru 75 soruluk sınavın ilk sınavında soruldu. Yani bu soruları göreceğiz demektir arkadaşlar. Parabolü zaten parabol çalışılması bilinmesi gereken temel bir konu arkadaşlar. Parabolleri kesişmediğine göre delta küçük 0. Ortak çözüm yok. Delta kök 0 yani. Ortak kök yok. Şimdi kimin deltası sıfırdan küçük? Bunun mu? Bunun mu? Bu ikisi kesişmediğine göre ikisinin ortak denkleminin deltası arkadaşlar sıfırdan küçük. Al bu tarafa. 3 eksi mx kare artı mx artı 1 eşit 0. Bunun deltası sıfırdan küçük olacak. B kare eksi 4 AC küçük 0 olacak. O da m kare artı 4m eksi 12 küçük 0 olacak. Artı 6 eksi 2 çarptığımda eksi 12 topladığımda artı 4. M eşittir eksi 6. M eşittir 2. Hemen tabloya yerleştirirsek. Çünkü arkadaşlar bu artık bir eşitsizlik sorusu. Yani bunun çözümünün parabolle ya da delta ile hiçbir ilgisi yok. Bu bir eşitsizlik sorusu. Eşitsizlik sorusu nasıl çözülür? Önce kökler bir taraf sıfırı yapılır. Sonra kökler bulunur, tablo çizilir. İlk işaret belirlenir. Artı, eksi, artı. İşte eşitsizlik bu kadar. Ondan sonrası soru nereye istiyor senden? Sıfırdan küçük olan yerleri, yani eksili yerler. Bölgen burası. Açık aralık niye? Küçüktür dediği için açık aralık. Bu aralık cevabın. Sorunun ne istediğine bakarsın. Alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır m'nin? M'nin alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diyorsan bana. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1. 5 buradan, 2 buradan. Toplamda arkadaşlar 7 farklı tam sayı değeri alır. Cevabımız Ceyhan olur. Evet, parabollerle alakalı arkadaşlar çıkmış olan sorularımız bunlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.